Hangi görevde olursanız olun, ister il başkanı olun, ister belediye başkanı olun, ister milletvekili olun. Size benim vatandaşlarımdan herhangi birisi gelir. Sizden bir işin yapılmasını, gereğini istiyorsa onu bir başka yere havale etme hakkınız yok. Bunu yaptığınız sürece ben genel başkanınız olarak varsa sizlere hakkımı helal etmiyorum. Bazılarına bu söylediklerim zor gibi gözükebilir. Ama bilin ki bu genel başkan, bu cumhurbaşkanı çok şikayetler alıyor. Bu şikayetleri ben burada haykırmam lazım. Hepinizin bunu bilmesi lazım. Bazı arkadaşlarım bu söylediklerimi imkansız görebilir. Halbuki ne diyor şair? Davası hak olanın yardımcısı Allah'tır. Hak olan davada zafer muhakkaktır.
medyaankara.com.